Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdiden hepinize günaydın. Eğer ki bu videoyu akşam izliyorsanız da hayırlı akşamlarınız olsun. Şu an ben yeni uyandım arkadaşlar. Şu an saat e, bir buçuğa geliyor. Hatta biri yirmi dört geçiyor öğlen. Şöyle bir şeyle karşılaştım. E-spor modu, acaba bu ne dedim, ben de direkt videoya başladım sizlere bilgilendirme amaçlı. Ayrıca birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi e, e-spor modunun eklenme sebebinin ne olduğunu bilmiyorum. Sanırsam e-spor, hani rekabet, e-spor, rekabet denince yani bilmiyorum, garip bir şey. Bunu bilenler varsa yorumlara yazsın. E, saat onda açılıyor biliyorsunuz rekabetçi. Ve baktım şu anda burada rekabet yazıyor. Eğlence modu, ölüm maçı. Ölüm maçı ne ya? Ölüm maçı. Eğer ki bu modda hediye veriyor mu onu yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Değişik bir şey oldu. Yani gemi bu. Dur. E-spor diyor. Rekabet diyor. Sadece rekabetin ismi mi e-spor oldu? Orası da konuşulur. Ayrıyetten ölüm maçına tıkladığında abi bu ne alaka? Bu da var işte. Ben bunu anlamadım. Yani tek bir yerde de olabilirdi aslında. Veya değişik. Bunlar bu kısmın panelini bilen varsa bana anlatabilir mi? Biz gelelim asıl konumuza. Şimdi biliyorsunuz ki ben her akşam canlı yayında rekabetçi giriyordum birkaç YouTuber'la. Bundan sonra girmeme kararı aldım arkadaşlar. Bu kendi kararım tamamen. Ee, efsane rütbem oldu. Ee, bunu da efsane yaparım zaten. Ee, efsane olduk. Ee, güzel oldu ama şöyle söyleyeyim, bence daha zor olmalı. Çünkü şöyle profile tıkladığında maksimum, artık daha ötesi yok. Ya bir tık daha zor olmalı veya efsaneden başka bir şey gelmeli mi bilmiyorum. Belki daha farklı rütbeler gelebilir. Daha da büyük, böyle daha da güzel şeyler. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi canlı yayınlarda artık sizlerle daha çok ilgilenmek istiyorum. Yani ben sizlerle iç içe olmak istiyorum. Sonuçta sizler beni seven, destekleyen kardeşlerimsiniz. O yüzden şöyle bir şey yapalım mı? Aile ortamı olsun, bizde dostluk olsun. Böyle aile ortamı için sizlere bugün bir haberim var. Şöyle geliyorsunuz, klan diyorsunuz. Sesi çokmuş bu arada. Şöyle geliyorsunuz. Şöyle Zula boşluk Türkiye yazdınız mı? Araya tıkladığınızda şöyle, lan Zula boşluk niye yazıyorum? Şaşırdım arkadaşlar, şaşırdım. Zula Türkiye klanı, Zula boşluk Türkiye yazacaksınız. Vallahi bir an kafa gitti. Şuradan başvur dediniz, tamam mı? Klana başvuruyorsunuz. Ama şimdi siz başvurmayın. Ben başvuruyorum. Şu klanı bilenler var mı? Eminim ki hepiniz biliyorsunuzdur. Birçok kişi yayınlarda diyor ki buna nasıl alım yapıyorsun? Bu videoya sığdırmak istedim bu kısmı ama önemli, dinleyin. Arkadaşlar alım şartlarını bugün bu videodan sonra belirleyeceğim. Sizler Discord'a gelin, ben ilgilenmeyeceğim. Yusuf diye bir kardeşimiz var, Discord'un yöneticisi, onun ve ekibi ilgilenecek. Emin olun kapasite kaçsa alacak. Akademiler kurulacak. Zula Türkiye'ye gelebilirsiniz. Ve ondan sonra yeni e-spor modu gelmiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Belki Zula Türkiye klanıyla e-spora girebilirsiniz. Ve arkadaşlar en önemli kısmına geldik işin.
Bugün Discord'uma gelen üç kardeşime bir tane sürprizim var. Şöyle yeni bir teklif var. Bu teklifi olanlar gelebilir. Yoksa veya normal teklifi olanlar gelebilir. Ama ben üç kişi seçtim. Bu teklifi üç kişiye alacağım. Sadece yorumlara benim de ihtiyacım var, alır mısınız yazmanız yeterli. Katılıyorum kesinlikle yazmayın arkadaşlar. Ve şartlarımıza gelelim. Sadece kanala abone olmak, bir de şu videoyu beğenmek. Bence gelin dostlar yapalım. Bizim e, Halil Örenler ailesi, yani yıllardır var olan bir ailemiz var biliyorsunuz. Şu anda siz izleyiciler, sizlere söylüyorum. Harbiden şu videoyu bir beğenseniz de arkadaşlar. Bir oran koymadım ama e, rekora gider mi beğeni? Şurada durdurup bir beğeni atarsanız beni mutlu edersiniz. Fazla uzatmayacağım. Dediğim gibi bu teklifi dizebilirim. Bu teklif yoksa farklı kişilerin hesabını dizeceğim. Ama üç kişinin özellikle bu hesabını dizeceğim. Sadece abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Sizleri seviyorum. sekiz yüz on bine doğru ilerliyoruz. Başka oyunlar planları da var. Aslında bu videoda anlatmak istemiyorum. Aklımda iki üç oyun var arkadaşlar. Piyasaya o şekilde gireceğim ama Zula'yı ve yayınları bırakmam. Ee, hiçbir zaman bırakmayacağım. Bırakmam ve bırakmayacağım dediğim gibi. Çünkü arkadaşlar ben bu kanaldan ailemi geçindiriyorum. Zaten ee, ben tek baktığım için aileme, ben ve annem tek yaşıyoruz. O yüzden benim ihtiyacım var. Zula'yı bırakamam arkadaşlar. Bu bir gerçek. O yüzden dediğim gibi farklı oyunlarda arada bir açacağım. Sizleri seviyorum. Discord açıklamada var. Ee, seviliyorsunuz abim, daha ne diyeyim sizlere. Siz adamsınız, kralsınız, kraliçesiniz. Hanımefendiler de izliyordur belki. Görüşmek üzere. Bütün yorumlarınızı bekliyorum şu e-sporla ilgili. Hoşçakalın, bay bay.